Pandemi sürecinde belli ekonomik koşulların zorlaması bir ihtiyaç doğurdu.
Yani ödemiyoruz, iş yok, güç yok.
Abonelerimizin gecikmiş, birikmiş borçlarını ödeme konusunda bir rahatlamaya ihtiyaçları var.
Yardımcı olabiliyorlarsa ne güzel. Mutluluk verir yani bana.
Bugüne kadar da hiç düşünülmemiş bir şey bu.
Tamamen pandemi odaklı düşünüp ve tasarladığımız bir kampanya.
Pandemide zaten ekonomik sıkıntı içinde insanlar. Böyle bir kolaylık gerçekten çok iyi bir uygulama.
Abonelerimiz kredi kartıyla 25 Aralık'tan önceki 2 veya daha fazla faturaları varsa bu faturalarını 10 taksitte herhangi bir vade farkı ya da komisyon üzerine eklenmeden ödeme imkanına kavuştular.
Vadesiz diyorsunuz, 10 taksit diyorsunuz. Yani daha ne diyelim yani.
Ya da 1 Kasım'dan önce faturaları bir tanesi kalmıştır. Böyle bir durumdaysa bütün bu abonelerimizin mevcut faturalarını, birikmiş, gecikmiş borçlarını taksitlendirdik.
Çok güzel bir uygulama yani ödemede kolaylık, insanlar ısınır yani.
Gayet güzel bir şey insanlar için yani.
Abonelerimizin veznelerimize, müşteri hizmetleri binalarımıza gelmeleri halinde 4 eşit taksitte borçlarını yapılandırma imkanı sağladık. Herhangi bir komisyon vesaire de üzerine eklemeden.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok iyi bir şey yani. Ben yeni duyuyorum bunu.
İGDAŞ'ın web sitesinden aslında bütün yönlendirmeler var.
16 milyon için çalışıyoruz.